Misli T V ekranlarından herkese merhabalar. Bugün soğuk ama güneşli bir kış gününden Galata'dan programımızı gerçekleştireceğiz. Halka Beşiktaş'a hangi teknik direktör gelmeli yoksa Önder Hoca ile devam mı edilmeli? Bakalım ne düşünüyorlar? Halkın görüşünü alacağız. Bizi takipte kalın. Pekala. Beşiktaş'ı bu sezon nasıl buluyorsun?
Bu sezon ben Türk Ligi'ni pek hoş bulmuyorum.
Öyle mi?
Evet, genel olarak dört büyüklerin bu kadar geride kalması benim için pek hoş değildi.
Evet, çok evet, sıra dışı bir olay aslında değil mi? Yani onda dokuz, yedinci sıralarda çok garip bir şey oldu.
Evet, inanılmaz gerideler. Eee, Avrupa'da da herhangi bir başarı gelmedikten sonra gerçekten bu sezon pek bir hevesimiz kalmadı.
Şimdi aslında Galatasaray son on altı turuna kaldı ama ligde Türkiye'de baktığında da beş, e, sıra daha düşer ve puan kaybederse düşme hattına yer alacak.
Öyle.
Çok ilginç bir şey bence de.
Kesinlikle öyle.
Peki Beşiktaş'la ilgili mesela hoca değişimi olacak muhtemelen. Sergen Hoca gitti. Sence mesela kim gelmeli de takımı düzeltebilir?
Yani şu ana kadar gerçekten yabancı hocalardan pek bir verim alamadıklarını düşünüyorum genel olarak bütün kulüplerin. Yerli hoca konusunda bence biraz daha ısrarlı olmalılar ama tecrübeye gerçekten de çok fazla önem veriyorlar. Fenerbahçe'nin de en büyük hatası Emre Belözoğlu'nu göndermekti bence bir yerde. Sergen Yalçın'a da bir tık daha devam edilebilirdi ama yine de birazcık sert bir karar oldu. Yine de Türk hocalardan yana olmalarını taraftarıyım ben.
Sergen Hoca ile sence erken mi ayrıldı?
Bir tık daha toleransı vardı bence, birazcık erken ayrıldı. Bizim ülkemizdeki en büyük şey zaten bu. Sürekli çok kısa sürede hoca değişikliğine gidiliyor.
Çok hızlı bir şekilde.
Çok çok fazla bir sirkülasyon var. Bu bunu yapmamalılar. Aslında bunun önüne geçmeliler.
Şimdi Galatasaraylı.
Galatasaraylıyım evet.
Evet, şimdi Beşiktaş'ı nasıl buluyorsunuz bu sezon? Benim boyum çok kısa gibi oldu. Bir saniye şöyle. <laughs> Pekala, e, Beşiktaş'ı nasıl buluyorsun? Sergen Hoca gitti. Sonuçta hani klasikleşmiş, kemikleşmiş bir ekip gibiydi. Ne oldu? Ne olur ya da daha sonra?
Yani Beşiktaş e, hava burcu kadrosunu bozmaması lazım. Bizim bir abimiz vardı, e, Özgür arkadaşım da bilir. E, daha çok hava burcu kadroyu toplayarak ilerlemesi gerektiğini düşünüyorum. Sergen Hoca'nın gitmesi bu bakımdan iyi oldu. Sergen Hoca çünkü e, su burcuydu. Uyumlu olduğunu düşünmüyorum.
Aa, ne kadar astrolojik bir yaklaşım. Gerçekten böyle bir şey ilk kez duyuyorum. Harbiden çok farklı ama doğru olabilir. Şimdi yabancı hocayla mı yerli hocayla mı? Yani Şenol Güneş e, konusu var. İşte bir
Ben ben yerliciyim. Ben direkt e, tekrar Şenol Hoca'yla çalışılması gerektiğini düşünüyorum. Sergen Hocam için konuşmayayım ben. Yani beğenmedim açıkçası. Olmadı yani.
daha mı fazla beklentiydi takıma?
Tabii ki böyle bir beklenti oluşturdular. Sergen Hocam'ın bir, belli bir serisi vardı. Olmadı. Olmadı maalesef.
Merhabalar. Hangi takımlısın?
Tabii ki Beşiktaş.
Oo, süper. Beşiktaş sorumuz Beşiktaş'tı zaten. iki saniye alacağız hemen. Beşiktaş sizce bu sezon nasıl? Hoca gitti, Sergen Hoca.
Vallahi hiç takip etmiyorum.
Evet.
Hiç takip etmiyorum ama Beşiktaşlıyım.
Beşiktaşlısınız ama düzelir mi yani?
İnşallah.
Düzelir mi?
İnşallah. Bilmiyorum yani.
Avrupa'da da izlemediniz mi? İşte Dortmund'da Ajax'la maçları oldu, Şampiyonlar Ligi.
İzlemedim. İnanın hiç izlemedim. Yani şey, Türk Futbol Ligi'nin iyiye gittiğini düşünmüyorum. Çok yabancı futbol ağırlıklı. Zamanında ben de futbol oynuyordum ama biz alt, altyapıdan yetişiyorduk. Artık çok yetişmiyor maalesef.
What's happening in here? Oh, what's happening in here? Do you know what's happening? Okay, um, where are you from?
Australia.
Okay, uh, are you interested in soccer game like football? You have no idea?
No.
So, do you live in here?
No.
What are you doing?
<laughs> Working.
Okay, okay, have a...
Nothing about soccer.
Nothing about soccer, basketball, volleyball, like all s- of the sports, baseball maybe?
Australian rules football.
Okay, okay. Oh, rugby.
Yeah. Yep.
Okay, we are totally not interested. <laughs> Okay.
Bu sezon kötü başladılar ama inşallah toparlarlar ya.
Geçen sezon da öyle. Sonuçta toparlanıp şampiyon oldu.
Yarı alalım yani, ikinci yarı lazım bize.
Ara transfer döneminde transfer gerekiyor mu sence?
Cenk Tosun, Kenan gelse iyi olur.
Cenk Tosun, Kenan Karaman.
Aynen.
Şenol Hoca ister misin?
Yok, istemiyorum.
Kenan, Kenan Karaman deyince milli takımda Şenol Hoca, Kenan Karaman'ın oyunu olduğu için direkt aklıma geldi.
O bir, bir de Necip iki. İkisi de istemiyoruz.
Necip Uysal da istemiyor.
İstemiyoruz.
Neden?
Yani öyle kötü oyuncu yani. Her yer, her şey pozisyon sarı kart, kırmızı kart yani gerek yok.
Düşüşün sebebi ne peki genel olarak mesela Beşiktaş?
Şimdi sebebi hani yönetim. Yönetim şey yapamıyor yani. Düzeni kuramıyor o yüzden. Hı hı.
Pekala. Çok teşekkür ederim.
Rica ederiz.
Merhaba. Hangi takımlısın?
Hangi?
Düşündün hangi takımlı olsam acaba güzel olur falan.
Ee, ben Beşiktaşlıyım.
Beşiktaş.
Evet.
Süper. Biz de bugün gerçekten Beşiktaş'la ilgili sorular soruyorduk. İstersen şöyle gel, arkada bir kargaşa var. Heh. Hiç soru, hiç soru yok. Hangi takımısın? Beşiktaş.
Beşiktaş.
Tamam, sadece sen Beşiktaş tutuyorsun. Hoca değişecek. Biliyor musun hangi hoca gelmeli? Şimdi teknik direktör gitti, Sergen Hoca.
Ben yabancı olduğu için fazla bilmiyorum.
Ha, anladım ama takımın diyorsun ben izlerim, saygı duyarım.
Anladın mı? Evet.
Böyle net bir Beşiktaşlısın. <laughs> Tamam.
Çok seviyorum Beşiktaş sadece.
Şarkı güzel ama bilmiyoruz İngilizce. Bana göre güzel İngilizcesi. Acaba Türkçe ne diyor bilemem.
Nasılsınız?
İyiyim. si- Teşekkür ederim.
Ben de iyiyim. Gül mü çiçek mi satıyorsunuz yoksa arkadaşınıza mı aldınız? Aa, ne kadar güzel böyle beyefendiler var işte İstanbul'da böyle. Harika. Peki hangi takımlısın?
Ben aslen Galatasaraylıyım.
Tamam, aslen Galatasaray ama şu anda da Galatasaray zaten.
Galatasaray.
Beşiktaş'ı nasıl buluyorsun?
İyi, güzel bir takım.
Teknik direktörü gitti, e, Sergen Hoca. Şimdi e, ismi Şenol Hoca ile alınıyor. Belki yabancı teknik adam diyorlar. Sizce nasıl toparlar takım? Sonuçta bir düşüş yaşıyor. Gerçi üç büyükler yaşıyor ama Beşiktaş nasıl sizce tekrar toparlar? Ne yapmalı?
Beşiktaş ne yapmalı? Beşiktaş e, yerli bir Türk e, teknik direktör lazım. Şu anki e, y- yedek olan teknik direktörün e, konuşmasını çok beğeniyorum. Gerçekten yani e, mütevazi bir insan.
Evet, değil mi?
Yani gerçekten futbolun futbolun içinden gelen, futbolu böyle yani e, kardeş gibi, arkadaş gibi anlatabilecek yani. O o şey o ışığı gördüm ben. Ben e, onun olmasını istiyorum çünkü gerçekten yani mütevazi bir beyefendiye benziyor yani.
Pekala. E, eğer öyle olursa, bu hocayla devam ederse takım ta- tekrar iyi olur, düzelir mi?
E, tabii ki canım, e- en azından e, futbolu e, öğretiyor. Futbolun içinden gelmiş. Gerçekten öğrencilere bir şeyler anlatmaya çalışıyor. Hani e, vücut diliyle efendim söyleyeyim ya da e, kendi zekasını oluşturmaya çalışıyor.
Siz futbol dehası olarak mı tanımlıyorsunuz kendinizi?
Ben futbol daha dehası değilim. Ben gerçekten futbolun içinden gelen, futbolun iç...
Gönül vermiş.
Yok, biliyorum yani futbolu gerçekten iyi biliyorum. Takip
Kaç senedir bütün maçları izler misiniz? Böyle kaçırmadı, kaçırdığınız maç var mıdır?
var var. Ee, futbola yaklaşık üç senedir ara verdim. Evet.
Aa, ara verdin.
Biraz kendime geldikten sonra ara verdim. Neden ara geldim? Biz futbolu tutuyoruz, seviyoruz, işte para basıyoruz, misliye basıyoruz. Ama onlar gerçekten yani sadece e, bakıyorum ki e, para para yani gelsin, milyonlar gelsin, do- do- dolarlar gelsin.
Sence Beşiktaş, evet soracağım. Bak bakayım bana, bak bakayım minik kuş. Gel bakayım. Sence Beşiktaş e, sergi, yani şimdi nasıl, kim gelmeli te- teknik direktör olarak? <laughs> Annem benim. Oh, oh. Misli T V ekranlarında bir programın daha sonuna geldik. Galata'da meydanda halka Beşiktaş'a yeni teknik direktör acaba kim gelmeli diye sorduk. Memnunlar mı? Beşiktaşlılara da sorduk, taraftarlara. Birbirinden farklı cevaplar aldık. Lütfen Misli nokta com'daki kampanyaları kaçırmayın. Kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.